Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyoruz. Beni takip etmeyi unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Hazır o zaman başlayalım. Ay düştüm.
Ben de parkur yapıyorum. Öldürme. Nasıl düştüm?
Geçtik buraya arkadaşlar. Ay, aa, tahmin mi edeceğiz? Ee, o zaman anladık. İki kere siyah, bir kere beyaz. Hii, yandım orada. Neyse bu sefer biliyorum. İki kere beyaz, bir kere siyah. Acaba şimdi ne? Hii! Ana! Son. Neyse bu sefer komple biraz. Geçtik buraya. Yeşillere mi değeceğiz? Anlamadım ben. He, turunculara mı? He. Hemen o zaman buraya da geçtik. Aa, altına bakalım be. Oo, kapkara. Ay benden ileride olan kız var. Beni gıcık ediyor şu kız. Bu bana göre birazcık kolay ama birazcık.
İstemiyorum.
Ay yanmış o kız. Ah, yanacaktım Allah. Yanmıyor bak. Aa.
Oy gel.
Bu ne? Ay ya ama çok zor. Yüz tane falan var burada kesin. Evet.
Ben oraya rahat edemedim.
Of.
Ben de geldim.
Asel sen ne oynuyorsun babacığım?
Tren.
Hmm, abla kardeş oyun oynuyorlar.
Yo ben değilim.
Yok, Asel de oyun oynuyor, onu gösterdim kızım.
Ama
Ay dur.
bunlar birleşik.
Yanmıyorum. Ay. Ama böyle şey olur mu? En incecik ip gibi şeyin üstünden geçiyoruz. Zıplıyoruz. Bir de yüz kat, yüz metre falan bu yüz ipte. Ay yanmayayım. <gasps> Yine yanıyorum.
Diyorum.
Buradan başlatmasın.
İnanmıyorum valla.
Ya kız. Bak seni ittireceğim he.
Size inanmıyorum valla.
Düşme. Neyse başka oyun oynayalım ya ben. Bu oyunun içinden başka oyun oynayalım. Ben bu oyunu sevmedim.
E, oyun çık.
Ne oynasak?
Oyun çık. Oyun çık. Oyun çık.
Aa ben bu oyunu biliyorum.
Oyun çık.
Zor olan oyunu sonra aynı. Aa ben bunu çok seviyorum. Ve zıplıyoruz. Zıpla zıpla. Neden ben çekiyorum? He tablet görüyormuş. O zaman başlayalım mı? Nereye gidiyoruz ben anlamadım. Evet. Şimdi buradan geçeceğiz. Yine parkur oyunu. Ya oyundan açar. Paralıymış oyun. Aa ben bu oyunu bir kere oynamıştım.
Düştüm yerlere. Ben, ben bu oyunu biliyorum. Bu böyle trenlerden gezdiğiniz zaman.